Merhaba değerli arkadaşlar. Samsun Yakakent'ten Halil abimin hobi bahçesinden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet, patlıcanın çiçeğinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Şöyle minik minik vermeye başlamışlar. Minnak minnak. Evet, maydanoz tohumu şöyle olgunlaşmış. Akşam böyle dalından koparttık. Yedik. Burada da böyle minnak minnak. Bunlar da yarına beri büyürler. Çok güzel. Ay, gösteremiyorum. Şöyle. Güzel dökmüş maşallah böyle. Araba çadırının üstüne beri. Hem böyle arabaya yer yapmış. Üstüne beri sarmış gidiyor maşallah subhanallah. Bu şekil. <laughs> Evet, arı. Arısız hayat olmaz arkadaşlar. Arı bunları böyle tozluyor. Salatalık vermesine yardımcı oluyor. Evet, bebek patlıcanlar da burada. Bakın arkadaşlar, iyicene yakına çektim. Ne güzel yapıyor işini maşallah subhanallah. <laughs> Hepsinin içine giriyor, tozluyor. <laughs> Şöyle şuralara da çilek dikmiş ama şeylerin arasında kalmış. Domateslerin. Evet, şöyle denizde yaklaştırayım. Dün çok dalgalıydı deniz. Yasaktı denize girmek dün. Bir tane kızarmış domates. Ay, elleyince de nasıl güzel kokuyor domatesler. Mis gibi kokuyor.
Aha, bir domates de burada var. Bir şey de almadım elime. Buralarda varmış biraz domates. Ha, bu kötü olmuş. Allah Allah. Burada da çürümeye başlamış domatesler. Niye öyle olduysa köydeki gibi. Köydeki gibisin domatesler de çürümeye başlamış. Niye öyle olmuş? Hastalık başlamış. Abim böyle meyveler dikmiş. Abimin malikanesi. Emekli olunca burayı aldı arkadaşlar. Yerleşti Yakakent'e. Böyle işte abim kendine hobi bahçesi yapmış günlük olarak. Böyle kahvaltıda biberleri, salatalıkları, domatesleri çıkıyor. <gasps> Çok güzel. Bak nanenin çiçeğine. Süper. Armut değil mi bu? Aynı elmaya benziyor.
Ne şey armutu yere ya.
Maşallah subhanallah. Kış armudu herhalde.
Tuhaf ismi var onun ama.
Maşallah subhanallah. Talları tartmıyor. Bin kere maşallah. Evet. Bunun cinsi de böyle küçük salatalık arkadaşlar.